Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Zombi tsunami oynuyoruz.
Evet, zombi tsunami oynuyoruz.
Ben de.
Önce ben, önce ben, hayır, önce ben, önce ben.
Tamam.
Dur bir dakika, ne yapıyorum? Ah, başladık. Kaç kişiyim? İki kişiyim. Aa, kurtarın beni.
Kurtarmayacağız.
Aa, bunlar niye kırmızı olmuş? Paraların bazıları kırmızı, gördün mü?
Ne? Kırmızı mı?
Hmm, kırmızı paralardan üç yüz tane toplamamız gerekiyormuş Mert.
üç yüz mü?
Evet, üç yüz tane kırmızı para toplayacakmışız. Gel seni yiyelim.
Nerede ki kırmızı para?
Az önce bak, ilk oynadığımızda bak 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 kırmızı paralar işte bunlar. Kırmızı paralar toplayalım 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 topla.
Ha.
Aa, obala.
Beş kişi olduk.
Ay hemen şey geldi. Hayır, patlamayın sakın. Canım arkadaşlarım benim, sakın. Onu da onu, onu, onu. Yıkın şunu, yıkın. Ay bu çok. Bunu yıkamayız. Hayır hayır, atlayın. Oo, bu da çok.
Ton. Ama sekiz kişi olacaktı.
Ama daha yeni sekiz kişi olduk. Aa! Ha, gittik gittik ya.
Aa, yedi kişi oldun.
Araba geldi ya. Ha, şimdi bombalar.
Güzel mi oldu?
Hiç güzel olmadı ya. Tank. Tankın üstünden atlayın. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor ya. Hayır. Hayır. Çarptık bir yerlere. Neye dönüşeceğiz?
Balon.
Balon. Balona dönüştük. İnin aşağı aşağı inin aşağı inin. Dur, aşağıdan gidiyoruz. Aşağıdan gidiyoruz. Yukarı çıkın. Aa, aşağıdan aslında gidebilirdik değil mi? Dur alalım şunları, alalım. İn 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 aşağı in aşağı in aşağı in. Balonlara da sahip çıkmak çok zor oluyor. Alın alın şunları.
Ben kolay geliyor.
Ha, hayır. Ay gitti yarısı.
Bir de patladı.
Bir de patladık. Kaç kişiyiz?
Beş, altı.
Altı olduk. Alın şunları toplayın. Bunu yıkamayız. Şunu yiyin. Ham yapın. Ay! Bak, arabalar geliyor ya.
Hepin
Bir zombi ordusu yapamadık Mert ya. Kaç? Beş kişi mi kaldık? Aha patladık. Bir tane daha gitti. Gel buraya, seni yiyeceğiz.
beş kişi olduk.
Gene beş kişiyiz. Ay onu yiyemedik tüh. Korkudan atladım üstünden. Uuu, U F O U F O. Aa bize şey verecek değil mi? Zombi verecek.
Tada!
Şunu yiyin şunu. Yedik. Evet bir tane daha zombi. Aa gitti. Tüh. U F O hadi bize zombi ver.
Verdi.
Evet bir tane daha verdi. Şunu yiyin bakalım. Aa onu yiyebilirmişiz bak, sekiz olmuşuz.
Anne! Dokuz olduk.
Tüh. Aa gitti. Hepsi gitti aşağıya.
Anne sakın basma.
Yok, elmasımız gidiyor, basamam zaten. Evet şimdi sıra Mert'te. Şunları da toplayalım. yirmi bir beyinlik sonucu ulaş diyor. Tamam.
Ver.
Evet bunu Mert oynuyor arkadaşlar.
Aa, evet, kırmızı para.
Evet, kırmızı para toplayacağız.
İşte işte işte.
Topla çil çil kırmızı paraları topla.
İşte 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 işte.
Topla topla topla.
Topladım. Bak.
Hop. Evet. seksen dört olmuş kırmızı paramız.
Evet, seksen dört. Basılı tuttum. Basılı tutayım.
Ham yedik. Kocaman oluyor ağzı yerken.
Basılı tutayım. Basılı tutayım. Hop.
Ye onu ye onu.
Of, tam da por perfect diyecekti.
Ham. Karnımız da acıkmıştı. Aa, aşağı. Bir tane düştü, tamam işte. Ama çok erken basıyorsun sanki ya. Bunu ye. Hop, içindeki adamı ham yaptık, gümlettik, mideye indirdik. Gel teyze, çok dolanma ortalıklarda. Bize katıl.
Ay.
Oo, uçak var. Çok tırsıyorum şu an.
Tutayım. Su, tsunami oldu.
Tsunami.
Sen de tuzun, anne tsunami sende çıkmadı değil mi?
Tsunami, her yeri yıkalım tsunami ile, paraları toplayalım. Bam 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 bam. Yok, bende çıkmadı ya. Ben de balon çıktı. Ben balonu sevmiyorum. Ama ben de inatla balon çıkıyor. Oo, kaç kişi olduk Mert?
Bilmiyorum.
Mert çok kişi olduk. Ordu, zombi ordusu kurduk Mert. on iki kişi.
<laughs>
on iki kişi. Ama yarısı gitti. dokuza indik. İki zombimizi kaybettik.
Perfect dedi. Uf.
Tamam, dokuz olarak devam ediyoruz.
On olduk.
Ye bunu, ye bunu, ye gitsin. on olduk. Atla. Bombalar geldi. Oo, ay da çok güzelmiş. Çok beğendim.
Ben de.
Kaç? yedi kişi mi olduk?
Evet. Şimdi sekiziz.
Tamam olsun, güzel, bu da güzel. Devam ediyoruz oynamaya. Evet, yine kaybettik. İki tane daha. Olsun, yapacak bir şey yok. Atla atla üstünden.
Oy, bu sekiz çok.
Evet, o sekiz istiyor. Aa, gördün mü, bombayı şeye çevirdi. Ne geldi şimdi? U F O geldi sana.
Ufo.
Evet, bize arkadaş veriyor U F O'lar. Aa, iki tane kaldım. Bir tane kaldın, gittin. Aa, verdi, bir tane daha verdi. Devam et. Şansına bir tane daha verdi. Ye şu teyzeyi. Ay, kaç tane patlattın ya. U F O ver bir tane daha gitmeden ya. Tamam, neyse, bu bölümümüzde buraya kadar arkadaşlar. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Oo, oo, ne kadar çok altın verdi. Topladık.
Bir milyon.
Süper. İyi, güzelmiş.